Gol! İşte böyle yenerim Bebek Sonic'sin. Ne oldu?
Ya kardeşim kopacıdı kopacıdı ya. Bir şarjı bitti.
At bakayım şarjına bakalım. Doğru mu söylüyorsun?
Aa bak şarjı bitti. %1.
Yo, %22 yalancı.
Ona ne? Ona tamam ya. En iyi şarjı ne cezası veriyorsun bu sefer?
Gel bakalım, dışarıda vereceğim sana. Aha! Umi buraya havuz yapıyor. Bebek Sonic havuza atla.
Bir atlama dur, bitmedi.
<laughs>
Ay çok soğuk. Ay, ay, çok soğuk.
Ya daha bitmemişti ama.
Umi baksana, soğuktan öldü öldü. <laughs> Ha?
Al senin kafana ya.
Dur, sesi duydunuz mu bakın.
O ses de neydi?
Bu ne? Bu ne? Oha! Portal gelmiş çocuklar, baksanıza, bunu sen mi koydun Umi?
Hayır ben koymadım. Ben orada havuz yapıyordum. Kesin bebek Sonic koydu.
Kesinlikle.
Arkadaşlar ben koymadım. Ben neden koymam bunu ya? Daha Enes amca bıçaktaşını oynuyordum kardeşim ben.
Ya vurma vurma.
<laughs> Durun durun. Kürekle vurma sen de çocuğa.
Kuney kafama böyle ben böyle kafama böyle.
Kafa dümdüz edeceğim kafanı. Dümdüz dümdüz.
Ay ay ay.
Dur dur, beyni zaten az var çocuğun. Peki ne yapalım? Girelim mi portala? Böyle güzel bir portal var.
Girelim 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 girelim.
Ben bence girmeyelim.
Umi girmeyelim diyor. Bebek Sonic girelim diyor. Arkadaşlar sizce girelim mi bu portala? Bence girelim. Hadi. Aha. Vallahi girdi Bebek Sonic. Gel, onu tek mi bırakacağız Umi?
Atlıyorum. Hoppa.
Atla. Hop hop. Oh, geldik. Bebek Sonic nereye?
Haydi bakalım görüşürüz. Catnap adasına. Catnap adası var.
Oha! Umi! Umi! Aa, Umi çabuk aşağı in. Bebek Sonic bizi sattı.
Enes abi ben burada doğdum.
Çabuk aşağı in. Şuradan aç, şuraya atla. Hadi Umi.
Nasıl ineceğim? Çok korkuyorum.
Of ya. Of ya. Ay, bana kalan kişiye bak.
Atlıyorum.
Hadi Umi, hadi yaparsın hadi. Heh.
Tamam yaptım.
Sonunda. Gel gel. Baksana catnap adası var. Atla çabuk arkama, çabuk. Çabuk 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 gidiyoruz.
Hemen gidelim Enes abi koş.
Yürü. Vay be. Ah, kafama ne vuruyorsun? Catnap adası. Burada ne yapacağız acaba?
Yanlışlıkla oldu.
Çok güzel çok güzel Umi, baksana Catnap'in koskocaman kafası var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aha Bebek Sonic şey burada. Botu burada.
Bebek Sonic burada.
Bebek Sonic, Bebek Sonic. Aa gördüm Bebek Sonic'i orada. Aa şuradan gidelim.
Anacığım acıktım ya ben. Of ya. O bana yemek verir misin ya?
Umi yemek var mı sende? Bende yok.
Yemek yok.
Ha tamam.
O zaman yürü lan yemek bulmaya konu. <laughs>
Bebek Sonic arkadaşına öyle davranılır mı?
Ya şaka ya anacığım. Sen de koloni yapmak istiyorsun.
Ya yapma Bebek Sonic. Git özür dile çabuk.
<laughs>
Tamam canım arkadaşım, özür dilerim, özür dilerim. Anne hadi git bana bir tane.
Öp bir kere, öp bir kere.
Tamam tamam hadi gel ya. Hadi ya. Ben öpmem ya, git ya.
Ben öptüm.
Ay inşallah yaşı buna işte ya.
<laughs> Burada ne yapacağız bu arada? Biz bu adaya girdik de biraz korkutucu bir adaya benziyor. Bebek Sonic neredesin? Yanıma gel. Bebek Sonic. Heh, gel yanıma, yanındayım Bebek Sonic. Bu PlayStation kolunu al.
Ne ben ne yapıyorum 5 konu?
Ne yazıyor? Hey sen Enes Arslan kanalına abone olup like atar mısın diyor. Atarlar tabii ki de, atmaz olurlar mı? Tabii arkadaşlar atarsınız değil mi? Tabii. Ha, o ses neydi?
Enes amca ben o benim sesi, o benim sesi.
Ha, ama tam sesi gelmedi. Ha, ne oldu acaba çocuğa? Bebek Sonic ne oldu? Bir sese, bir bağırma tarzında bir şey geldi.
Tam bağırma dedi yani. Dedi sanki esniyormuş gibi.
Evet, bir dur bir dakika tekrar dinleyelim, bir sessiz ol.
Tamam.
İmdat!
Enes amca bağırıyor, imdat diyor.
Aa, Bebek Sonic, bunu ben de duydum. Umi, Umi neredesin? Umi, Umi. Buradan Bebek Sonic.
Yok bu ne, yukarı çıktı, dağın tepesine çıktı.
Dağın tepesine, yemin et.
Bana bina yemin olsun ki bana aynen bu tarafta.
Burada yol bitiyor.
Tam ağacın üstüne çık hocam Enes amca. Buna yukarı doğru çık bakalım bir.
Tamam, şu dağın en tepesine çıkabiliriz Bebek Sonic. Oradan görüş alanımız olur. Bakalım nereye kaçtı? Ulan çocuk ne oldu 2 saniyede? Bebek Sonic catnap almış olmasın?
Tövbe de Enes amca, catnap anası değil, catnap olmak zorunda mı?
Yani düşününce mantıklı geliyor, evet.
Sus Enes amca, tövbe de bana beci kaçan video zaten çok korkuttu. Aba.
Bebek Sonic yapma.
Anam Enes amca! Enes amca yardım et.
Dur bir dakika geliyorum. Başka bir şey yok değil mi? Umi burada mısın? Ulan hangisine yetişeceğim ben? Allah'ım bismillah. Geliyorum Bebek Sonic. Aa! Bebek Sonic iyi misin?
İyiyim Enes amca, ne yapacağız burada?
Bilmiyorum ya. Keşke beni buraya atlatmasaydın. Sana halat atardım.
Ona halat mı var arkadaşlar, merdiven yok.
Evet doğru söylüyorsun. Halat da yok. Gel Bebek Sonic gidelim. Dikkat et. Umi burada olabilir.
Tamam Enes amca, buna ne yapayım? Anam tövbe bismillah.
Oh, Kissy Missy. Kissy Missy geldi.
Gelin buraya gelin. Al sana, al sana, lava düşüreceğim seni.
Oh, Bebek Sonic lava düşüremedim. Koş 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 koş. Kaçmaya devam et. Lava düşmedi. Arkamda. Arkamda. Aa, hayır hayır al sana. Lava düşürdüm Bebek Sonic kaç. Kaçtım valla.
Anam beni peşine, beni peşine. Enes amca yardım et, yardım et.
Şu an yardım eden Bebek Sonic kusura bakma. Lavla yüzleşiyorum şu an. Nereden başka nereden giriş var? Buradan varmış. Buradan koşalım o zaman. Koş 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 koş. Bebek Sonic burada bir yerde olmalı.
Gelin buraya. Sizi öldüreceğim. Gel buraya bebek Sonic.
Bebek Sonic iyi misin?
Enes amca yanımda, yardım et.
Geldim Bebek Sonic. Vurdum ona bir tane. Düşmedi. Düşmedi. Hayır hayır. Beni düşürüyordu. Kaç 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 kaç. Beni yemesin. Bebek Sonic geldiğinde vur, geldi mi? He gelemez ki. Aa geldi. Yeminle gel. Allah sana al sana. Ay Bebek Sonic kaç kaç kaç. Hoppala al bakalım.
Az kalsın düşüyordum, gel buraya.
Bebek Sonic orada mısın?
Kaçtım ben. Hadi konuşunuz. Ha.
<laughs> Ya, ha Kissy Missy beni yakalayamaz ki. Ben şunu geriye doğru çekeyim. Hoppala.
Hayır, ölemem burada.
Yaşasın, tuzağıma vallahi düştü. Bakayım Bebek Sonic vallahi tuzağıma düştü.
Yemin et benim kucağıma düşmedi ya.
Seninkine düşmez. Aa ben bunu biliyorum Bebek Sonic. Gözünü seveyim dokunma. Sen bozuyorsun bunu ya.
Tamam kardeşim, bunda en iyi sensin ya. Al verdim.
Nerede? Gördüm lever'ı. Tamam. Şimdi başladı bizim yarışmamız. Şimdi şurayı açmamız gerek mi? Yok. Burayı açarsak burası sıkıntıya giriyor. O zaman şunu kapatıp bunu açmalıyız değil mi? Doğru. Çok güzel. Tamam. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Akıl oyunlarını ben her zaman çok sevmişimdir. Burayı da açıyoruz. Evet. Tamam. Şimdi burada suyumuz var. Bunu ilerleteceğiz büyük ihtimalle. Evet. Bunu ilerletiyoruz. Buradakini de açıyoruz. Devam devam devam.
Tamam. Buradaki suyu kapatalım ki orada çakışma olmasın. Tamam. Güzel. Şu an doğru yönde ilerliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hadi Enes amca çok az kaldı, yaparsın canım amcam benim.
Yaptım bile bebek Sonic. Yaptım sayılır. Şurayı da açalım. Evet. Sonra burayı kapatıp burayı açarsak yes.
Yaşasın.
Yaşasın. Harbiden aldık bebek Sonic. Bakalım aynen. Aldık lever'ı. Koş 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 koş. Açıyorum açıyorum. Umi'yi kurtaralım. Bir bebek Sonic.
Bana ya, umi kurtarırım.
Aha burada bebek Sonic dur bakayım. Ne yapacağız? Sleep sleep sleep. Neydi lan sleep?
Ona ismini bile söyleyemiyorum. <laughs>
Aa bebek Sonic. Bebek Sonic. Ah, kaç çabuk kaç kaç kaç. Yes.
Olamaz. Şimdi sizi beş parçaya ayıracağım.
Yine geldi bebek Sonic. Bu catnap nereden geldi?
Leziz. Uykumda sizi yiyeceğim.
Aa! Yes, catnap, kör catnap.
Aa, görmedim.
Bebek Sonic yapma. Ulan sen benim dostumsun. Sen bittin oğlum. Sen benim dostum değilsin. Sen gel buraya gel.
Enes amca, Enes amca dur dur. Tamam hadi kal bakalım hunna. Gel kardeşim gel. Seni şimdi üstüne bunları atmazsam ben.
Aa, bunlar sanki doğmuyor ki. <laughs> Doğsalar belki bir şey olacak da doğmuyorlar ki. <laughs> Aa dur bakayım şunları da şöyle. Gel gel bebek Sonic gel gel. Adam sen gelirsin lan. İşte böyle. Gel bakayım hadi gelsene. Hadi yiyorsa gelirsin.
Gelemem ki, adam değilim ben. Hoppala ana.
<laughs> Öyle aşağı düşer. <gasps> Catnap'e bak ne yapıyor. Al sana Catnap. Al sana. Al sana. Bebek Sonic öldür onu.
Enes amca yardım et, yardım yardım, acil yardım.
Gel bebek Sonic. Kendimi feda ediyorum. Çabuk sıkıştır onu oradan. Sıkıştır bebek Sonic sıkıştır. Aa yes.
Olamaz. Siz şimdi bittiniz.
Enes amca. Ah, Enes amca bana celen yiyordu az kalsın.
Evet kayboldular. <laughs> Onlar seni yesinler diye şey yap. Catnap oraya gitmiş.
Ha.
Gitti. Kapattı kendisini.
Biz ne yapacağız?
Ne bileyim bana niye soruyorsun? Gitti adam gel. Aa buradan bebek Sonic biz buradan gidiyoruz. Gel gel gel. Buradan gideceğiz.
Oo, bunu biliyorum ben. Koşacağız.
Ben koşuyorum bebek Sonic ilk. Sen koş ya da bilmiyorum. Ben koşayım mı?
Sen koş Enes amca, sen koş.
Tamam. Koşmaya başladım. Bismillah. Hadi bakalım. Bebek Sonic koşuyorum. Sen de çabuk arkamdan gel. Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk. Oo koş koş koş. Allah'ım bismillah bismillah bismillah. Allah. <laughs> Bebek Sonic koşuyor musun? Koş koş koş. Koş koş koş. Neredeyse bitti arkadaşlar. Vardım vardım vardım. Varmadım halen bu arada. Halen varmadım. Koşuyorum koşuyorum. Bebek Sonic sen de gel. Oo burası bayağı dolamaçlıymış. Hop. Yes. Sonunda. Bebek Sonic geliyor musun?
Geliyorum.
<laughs> Bebek Sonic'in sesini duyuyorum arkadaşlar. Çok iyi geliyor. Bak bak her yer patlıyor arkadaşlar. <laughs> Oo, eyvah. Eyvah. Olamaz. Bebek Sonic neredesin Bebek Sonic? Öldüm Bebek Sonic.
Pişt pişt. Enes amca aşağı bak lan.
Ha? İyi yaşıyorsun Bebek Sonic, ölmedin mi?
Olmadım ama beni buradan nasıl kurtaracaksın?
Bir dakika dur. Bakayım. Ulan burada patlayan bloklar da yok. Bebek Sonic sana yardımcı olamam.
Bir dakika. Cıplaya cıplaya geliyorum Enes amca.
Hadi Bebek Sonic yaparsın be.
Tamam bir dakika bekle. Enes amca olmaz bu savaş bitmez. Bak Sonic pınodu. Enes amca pınodu. Herkes pınodu bizde.
Aynen öyle Bebek Sonic. Helal lan sana.
Anne yapamadım ya. Gördüm ya.
<laughs> Ulan o kadar gaza geldin miydi? <laughs> Yapamadı. Dur bakayım burada bir şeyler var mı? Yok burada da bir şeyler yok. Bebek Sonic hadi yaparsın.
Yaptım. Yaşasın.
Helal lan sana helal. Vallahi öldün diye çok korktum he.
Enes amca bir baktım ya bum bum oldu.
<laughs> Fark ettim. Gel burayı yapalım Bebek Sonic.
Tamam. Bu ne? Ondan ben yapayım mı?
Yap bakalım yapabiliyor musun? Burada jump boost'lu. <gasps> Allah bu jump boost kötüymüş Bebek Sonic. Oh, ölüyordum az kalsın.
Tamam tamam. Sakin ol. Hadi Enes amca yapan iş.
Aynen. Yürü ilerle bakalım. Hop. Hadi Bebek Sonic ilerle, yaparız yaparız. Hadi bakalım.
Yapacağım. Anam!
<laughs> Bebek Sonic eyvah keşke birkaç tane bloğumuz olsaydı ya. Şu patlayan şeylerden blok çıkmadı ki. Blok çıksa güzel olurdu. Bir dakika atlıyorum. Oy. Tamam. Sıkıntı yok. Biraz çok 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 stresli. Ah tamamdır, buraya da atladım. Şuraya da atlarım. Ah tamam. Güzel bir şekilde gidiyorum. Enes Arslan ölmez, bu savaş bitmez. Sakin bir şekilde. Tamamdır. Hop. Ah, tamamdır. Bebek Sonic ben yapıyorum. Haberin olsun. Hop. Ah tamamdır. Şu yapraklar kafama düşmezse, çarpmazsa iyidir. Şuradan şöyle arkadaşlar nasıl yapıyorum? Çok iyi yapmıyor muyum şu? Oraya nasıl atlayayım? Oraya atlanıyordur umarım. Yo şu duvara mı atlayacağım ilk? Galiba bu duvara atlayacağım. Yes doğru bilmişim. Tamam. Buradan da şuraya doğru. Heh. Oh. Tamam. Hop. Oy. Tamam bitti. Yaşasın, geçtim geçtim geçtim. Bebek Sonic neredesin?
Enes amca kanıyorum bana bak ne?
Aa burada bir şey var. Dur bekle, elime küreği alayım. Bebek Sonic burada kapı var. Bebek Sonic neredesin?
Yapıyorum. Yapıyorum. Ay ay. Uy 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 uy. Baba gördüm Enes amca la oluyordum ne?
Gördüm gördüm. <laughs> Dur bekle. Sessiz ol. Bir sus, söndür şunu.
Nasıl söndürüm kardeşim ananı?
Dur bir dakika. Bu kapının arkasında ne var? Bir dinleyelim Bebek Sonic. Belki bir şey var.
Ya kendim lütfen artık işkence yapma bana lütfen, canım acıyor.
Aa! Umi! Umi! Umi burada, Umi burada.
Çabuk Enes amca kurtaralım.
Tamam. Giriyorum içeri, hazır mısın?
Hacınım anıma bıçak taşının kolunu alıp kafasına atarım.
Oo!
<laughs> Enes abi lütfen kurtarın beni.
İşte! Öldü. Aa! Bebek Sonic, Bebek Sonic, Örümcek, örümcek, Bebek Sonic yardım et.
Anam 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 anam. Umi umi. Umi canım arkadaşım dur seni kurtaracağız.
Ha, bir dakika.
Lütfen kurtarın beni.
Bir dakika Umi seni kurtaracağız. Şunları bir kır kır kır.
Enes amca beni yiyorlar.
Bebek Sonic kutulara bak. Catnap kaçıyor.
Görüşürüz ezikler.
Eyvah. Hadi.
Enes abi kurtarın artık.
Bekle. Bekle bir dakika, kurtaracağız Umi de. Nasıl kurtaracağımıza bakıyorum. Bebek Sonic şey falan var mı? Kazma falan ya. Acil onlardan lazım. Eyvah çok fazla canım da götürüyor bunlar bu arada ya.
Enes abi bebek Sonic de var, beni kurtarıyor.
Bir dakika. Tamam tamam Bebek Sonic kurtar. Çabuk çabuk.
Kurtarıyorum Umi çabuk çabuk burada yemişsin Lan yoksa.
Ah, ah, çıkamıyorum, etrafımı sardılar.
Umi çık çabuk. Eyvah olamaz. Bebek Sonic bir tane daha kır, bir tane daha kır. Ay ay. Ay, bir dakika.
Ah, ah, çıkıyorum çıkıyorum.
Şuraya. Tamam tamam tamam, ben buraya bloktan yol yapıyorum.
Bebek Sonic, seni takip ediyorum.
Tamam gelin gelin gelin, buraya bloktan yol yaptım arkadaşlar. Buradan atlayın. Tamam sen şimdi bittin Catnap. Nereye gitmiş? Olamaz, kaçmış.
Gördük nasıl kaçmış.
Kaçmış yemin ederim. Bir bakayım nerede? Burada bir yerde değil. Vallahi kaçmış. Bir bakayım tepede bir yerde mi? O gördüm.
Ha, bu ilk ve son olmayacak. Yine geleceğim rüyalarınıza.
Catnap sen bittin, kaçma lan yiyorsa. Boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yanına çıkabilir lütfen tıklamayın. Hoşçakalın. Bay bay.